O buranın en büyük atı aslında.
Ay.
Olabilir. Dur Kuzey. Çek gemi Dilay. Elindekini çek.
Baba benim.
Gördün mü? Bak bunu böyle çekince durur. Bunu
Baba benim en hızlısına binmeme 11 at kaldı.
biliyor.
11 tane daha binince 12.si o.
Tamam.
Videoya çekiyorum sizi valla.
Hadi. Bu tarafa.
Öp ya ben çekinmem.
Şu tarafa dönelim. Tamam sen çekinme. Sen bu tarafa dön. Sola dön. Sola dön. Sol. Buraya. Aferin kızım. Hadi be. Yürü. Gidiyoruz. Arabaya doğru yürü bizim. Yürü kızım. Bu şimdi var ya Dilay. Sezonda tüyünü dökecek. Tertemiz olacak. Pırıl pırıl. Eğerle beraber.
Biz onu sarı laciverte boyayacağız.
Tabii boyayacağız bir tanesini. Sarı lacivert değil ama. Siyah beyaz boyayacağız.
Kızım sen kovboy gibi olmuşsun.
Hayır hayır.
Düz yürü oğlum.
O zaman Beşiktaşlı olur.
Hayır oğlum o rengini bulacak. Sen arabaya yürü bakayım.
Bırakayım mı?
Bırakmadan yürü.
Beşiktaşlı olursa kötü olur.
Korkacak bir şey yok. Ben senin yanındayım. Düşmezsin bunu unut.
Aa daha iyiymiş.
Tabii ki.
Evlilik durumunda bayağı düşüyordum, biraz alıştım.
Yok alıştırmak yok ne güzel işte.
Ay bacaklarım sıcacık.
Değil. Burada biz terapi yapıyoruz bazen. Kıvanç'a bile yapacağız. Hadi yürü babacığım biraz daha. Sallamamayı. Korkak. Buraya atlarım. Vallahi var ya.
Kıvanç bu işi biliyor valla.
Hadi buraya.
Güzel güzel. Diğerinde.
Ha. <laughs>
Küçük kardeşim kadar.
Ama o da bu işi biliyor.
Hı.
Tamam.
Sen öğretiyorsun değil mi ona?
Ayakta sen gezdir, ben yoruldum.
Ben tutayım Kuzeycim.
Tamam fark etmez abi gel.
İstediğini tutun, ben yoruldum.
Tamam.
Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Gel kızım bir adım at. Tamam. Biz bunu hep yapıyoruz çünkü. Yürü kızım.
O maşallah. Wow.
Korkacak bir şey yok.
Action.
Ben arabayı açıp koltuğumu bırakıyorum.
Seni çeken yok.
Gel bana ver, ben tutayım koyarım.
Hayır, çek oğlum.
Gel.
Buraya.
Bana ver.
Bak Aydın abi çek abi.
Hayır.
Kimse yok.
Ben tutayım.
Arabayı bırakıyorum sonuçta.